Herkese merhaba. Adaçayının faydaları. Beyni güçlendiriyor. Depresyona iyi geliyor. Ne demiş atalarımız? Eğer dikmişsen adaçayını bahçeye, ne gerek var ölmeye demişler. Adaçayı saymakla bitmeyen faydaları ile vücudumuza tepeden tırnağa yararlı, mucizevi bir bitkidir. Peki adaçayının iyi geldiği hastalıklar nelerdir? Adaçayının faydalarından tam olarak yararlanmak için adaçayı nasıl demlenir bilmek gerekir. İşte adaçayı faydaları, adaçayı demlenme tavsiyesi ve kullanıma dair bilgiler. Adaçayının faydalarını önce sayalım. Adaçayı depresyona iyi gelir. Adaçayı yararlı toksinlerin vücuttan atılmasını sağlar. Adaçayı beyin fonksiyonlarını geliştirir. Adaçayı bronşit ve astım belirtilerini hafifletir. Adaçayı karaciğeri temizler. Adaçayı idrar yolu enfeksiyonunun tedavisinde yardımcı olur. Adaçayı aşırı terlemeyi azaltır. Adaçayı stresi azaltır. Adaçayı sakinleştirir. Adaçayı menopoz sonrası belirtileri hafifletir. Adaçayı saçların beyazlamasını yavaşlatır. Adaçayı mantar enfeksiyonlarına karşı kullanılır. Adaçayı hafızayı güçlendirir. Adaçayı Alzheimer'e karşı yardımcı olarak kullanılır. Adaçayı kan şekerini düşürür. Adaçayı diş eti iltihaplanmasına karşı kullanılır. Adaçayı ağız yaralarının tedavisinde kullanılır. Adaçayı sinirsel baş ağrısını hafifletir. Adaçayı safra kesesini çalıştırır. Adaçayı gargara suyu olarak kullanılır. Adaçayı boğaz ağrısını alır.
ADAÇAYI gençleştirir. ADAÇAYI yaşlılığı geciktirir. ADAÇAYI selülit sorununu minimum seviyeye indirir. ADAÇAYI sindirim sistemini korur ve ishale iyi gelir. Gelelim ADAÇAYI nasıl demleniyor? ADAÇAYI iki farklı şekilde demlenmektedir. Bunlardan birincisinde normal çay gibi demleniyor. Bu şekilde adaçayının tadı biraz acı oluyor. İkincisinde ise küçük bir dal çay bardağına konup üzerine kaynar su ilave ediliyor. Yerel halk buna dallı adını veriyor. Böylece istediğiniz renk ve koku ortaya çıkınca dalı çıkartabilirsiniz. Bu şekilde hazırlanan adaçayının kokusu daha hafif ve içimi daha hoştur. ADAÇAYI demlemek için taze adaçayı veya kurutulmuş adaçayı yaprakları kullanabilirsiniz. 3 büyük çay bardağı için 8-10 tane adaçayı yaprağı veya tepeleme 1-1,5 çay kaşığı ufalanmış kuru adaçayı yaprağı yeterli olacaktır. Su kaynadıktan sonra ocağı kapatın veya ocağı iyice kısarak adaçayını atıp 5-7 dakika demlenmesini bekleyin. 5 dakikadan fazla demlenmesi tadının acımasına neden olabiliyor. Pek tavsiye edilmemektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Abone olup beğenirseniz destek vermiş olursunuz. Şimdiden herkese teşekkürler.